Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle süt ebrusu deneyi yapacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayıyorum. Ee, gıda boyası, e, deterjan, cam, tabak, süt. Öncelikle sütümüzü döküyoruz. Bir de kulak çubuğu. Bu kadar yeterli. Şimdi e, gıda boyamızı döküyoruz. Heh, köpüklerin bitmesini bekliyoruz. Evet, köpükler gitti. Şimdi gıda boyamızı damlatıyoruz. İstediğiniz renk olabilir. Sadece gıda boyası ya da sulu boya olsun.
A- alsana anneciğim.
Bu kadar yeterli. Şimdi diğerini yapalım.